Lan! Lan! Köylülerimin haline bak. Allah, burada da köylü var. Zombi boğulmuş. Lan! Uyu. Uyuyamam. Oğlum ne oluyorsun? Lan şurada silahlar vardı. Yemek vardı. Bir şey vardı. Bunları al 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 al. Topla topla topla. Allah, orada da bir tane var. Lan kaç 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 kaç. Lan oğlum. Üzerinde blok var mı? Blok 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 blok. Gir şuraya. Gir, burası güvenli gibi şu an. Kapat kapat kapat. Abi bu ne ya? Allah Allah. Şunu giy bari, şunu da giy bari. Yemek de şurada dursun. Bu ne şimdi böyle? Evet arkadaşlar. Tam videoya girecektim. Şunu da kapatayım. Tam oyuna girdim, videoya girecektim ve gördüğünüz olayı. Bu nedir ya? Ben en son burada balık farmına girdim. AFK bıraktım kendimi ve uyudum. Kapı kapalıydı. Herhalde yağmacı beyler gelmiş şu arkadaşlar. Kapıyı kırmışlar. Burada beni indirmişler abi. Sonra burası açık kalınca buradan içeriye zombi girmiş. Buraya dalmış ve bütün dostlarımızı bu hale getirmiş. Abo. Burada da bir tane boğulmuş var. Onu buradan vurabiliyor mu? Oğlum sen köylü müsün? Tamam, bunu da öldürdük. Gerçekten şanssızlık bu oyunda benim peşimi bırakmıyor mu ya? Ok var mı üstünde ok? Yay var. Okum var mı? 19 tane de spektral okum varmış. Şu yağmacıları öldürmek istiyorum. Allah sıkıyorlar. Köylülerime saldırsınlar istemiyorum ama köylülerime de saldırıyorlar. Ne olacak şimdi? Oğlum vurma lan köylülere. Onları ben adam edeceğim tekrardan. Öl lan şerefsiz. Şunu bir öldürelim. Bu öldü. Bak bana ok atıyor. Lan suya kapıldım. Lan suya kapıldım. Yürü git lan. Oğlum köylüleri vurmak istemiyorum. O şerefsizi vurmak istiyorum. Şurada uyuyamam tabii ki. Yanımda canavarlar var. Ne olacak böyle şimdi? Kılıç mılıç almış bizim güzel köylülerimizin haline bak. Oğlum şu yağmacıyı öldürün bari. Buradan gidelim bence. Ne yapalım? Buradan bence basıp gidelim. Ben şunu buraya açarsam dışarıda bir sürü şey var değil mi? Yağmacı var. Canavarlar da doğmuştur. Bak şurada bir tane şerefsiz var. İt ol it. Lan oğlum bak. Bak sıkıyor bir de bana. Oğlum bak git.
Ölmüyorlar da. Oğlum bak <laughs> birbirlerini vurdu salaklar. Oğlum, bu da öldü. Köylülerin şeyine bakmak istiyorum. Şurada bir yerde kapıyı açsam. Oh, olmuyor ki. Şunu aç. Şuradan ulaşabilir miyim sandığa? Onun derdindeyim de. Lan ufaklık. Yürü git. Gel. Ufaklığı gönderin bana. Ufaklığı öldürebilirim. Daha en son çiftleştirmiştim ben size. Ekmek atmıştım. Buradan sandığa ulaşıyorum aynen. Burada ne var? Servet var. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Ekmekleri al. Tamam, gerisi kalsın. Tamam, bu sandıkları topladık. Bunun içinde balık var. Al. Kömür var. Al. Kısa süreliğine burayı terk etmemiz gerekecek. Şuraya bir in. Oo, bu sistemimiz çalışıyor. Tamam, sen burada kal. Şu anda benim şeker kamışına ihtiyacım yok. Abo. Abi ne bu şimdi ya? Bu hak mı yani? Abo. Burada bitti o zaman şu anda. Yani Minecraft bana niye bunu yapıyorsun ya? Neyse öbür tarafa bir gidelim şimdi, öbür evimize. Ay, sen gelebilir misin benimle? Ya boş ver şimdi seni de Nether'a sokup öldürtmeyeyim ya. Altın var mı benim üstümde? Altın var, güzel, gir. Şimdi yaptığımız her şey çöp oldu. Amacım orada ben AFK balık farmında orada kendimi dediğim gibi AFK bırakmıştım, tamam mı? AFK beklerken sonra uyudum, gittim yattım uyudum arkadaş. Ondan sonra bir uyandım baktım hani kapanmış oyun. Ne olmuşsa artık. Oyun yoktu yani. Sonra neyse sonra girerim dedim video çekeceğim zaman. Bir girdim. Ondan sonrasını zaten siz de biliyorsunuz. Ama eğer var. Zombilerimizi artık zombilerimiz diyorum. Köylülerimiz demiyorum. Köylülerimizi dönüştürmemiz lazım. Nasıl olacak? Şöyle bir güvenli topraklara giriş yapalım da düşünelim. Yani bilemiyorum şu an ne yapmalıyız. Sanırım bize nether yolları gözüktü. Çünkü Blaze bulup Blaze çubuğu kasıp, evet kesinlikle Blaze kasmamız lazım ve Blaze'lerden iksir yapıp bizim çocukları eski haline döndürmemiz lazım. Neyim eksik? Botum eksik. Burada bot var mı? Var. Ruh hızı 2. Gel. Bunu da giy. Yün varmış üstümde falan filan. Yani bu nasıl bir bahtsızlık arkadaş ya? Bu nasıl bir bahtsızlık ya? Bana birisi bunu anlatabilir mi yani? Demir de yok üstümde. Hiçbir şeyim yok. Neyse arkadaşlar ben biraz şimdi oynayayım. Bir şeyler yapayım. Bakayım biraz maden falan yaparım muhtemelen. Bir kendimi hazırlayayım. Kafamda planı kurayım. Bir Nether'a falan gidip geçen bölümde yapamadığımız o şeylere binip gezmek kalsın bakalım. Lav gezerlerle keşif işi. Çünkü eğer çıkmış orada gidip alırız. Keşif işi falan filan yapalım. Neyse dur bakayım ben bir maden falan yapayım. Biraz demire ihtiyacım var. Ondan sonra görüşürüz. Hadi bakalım.
Evet, bayağı bir yaptım maden. Şimdi bakın şunları da alalım şuradan. Bunları da alalım. Güzel, bir stekten fazla demirim. Şu kadar da elmas buldum. 22 tane de elmas buldum. Gayet güzel ama gece bizi öldürüp kesin alırlar. Gece olmuş mu? Olmuş. Hadi bir yatalım. Ha, daha uyuyamıyoruz. Ha, uyuduk. Demire ihtiyacım var diye şey yaptım. Maden yaptım ama yani bir sürü elmas var ya. Demire de çok ihtiyacımız olmaz. Değil mi? Köylülerimizin hepsi zombi oldu. Ne yapacağız şimdi? Kesinlikle keşif yapacağız. Gideceğim oradan eğeri alacağım. Öncelikle tabii hazırlıkları yapmam gerekiyordu. Burada demirin tabii şu kadarını bırakayım. Bu kadar üstünde dursun. Şu üstümüze bir bakalım. Ya zırhlarımız fena değil aslında. Ama bir tane elmas göğüslük işimizi görür. Oo, 51 tane de elmasımız var vallahi. Altın kafalık. Şöyle. Sen kardeş bana burada bir tane altın kafalık ver. Tamam. Güzel. Bir tane de elmas göğüslük var. Niye, neden elmas göğüslük yapıyorum? Çünkü elmas göğüslük en yüksek zırhı veren. Neyse ben gideyim şeyi alayım. Bir Nether'a gidelim ondan sonra. Gidelim o eğeri alayım. Bu sefer kesin bineceğim ama oka ihtiyacım var. Neyse ben bir gideyim. Hadi bakalım. Şimdi eğeri aldım geldim. Gideceğim ama öncesinde birkaç tane piglin bulmak istiyorum. Çünkü üzerimde ok bayağı az. Onlarla takas yaparsam bana biraz ok verirler diye düşünüyorum. Piglin. Abi ne haber? İyisin. Abi bana birazcık şey versene ya. Spektral ok lütfen. Başka var mı? Bir tane misiniz? Bir tane olmaz ya. Birazcık daha fazla. Bol bol. Ne verdin acaba? Ne verdin? Ateş direncisi. Adamsın. Var ya şu an ihtiyacım olan şeyi verdi bak. Ya sen var ya büyüksün ya. Gerçekten büyüksün. Ateş direnci iksiri bizi bayağı bir kurtaracaktır. Abi birazcık daha ver. Ne verdin lan en son? Ruh kumu verdin. Abi ok versene ya. Şş, ateş direnci veya ok ver bana hadi. Hadi hadi. Yaparsın. Büyüksün. Adamsın. Ne veriyorsun oğlum? Bu ne? Nedir tuğlası? Gel gel gitme. Heh işte bu kaç tane verdin? 10 tane verdin. 10 da ver. Al al bunları da ver. Bir posta daha ok ver gideceğim abi hadi. Ah güzel. Bir posta daha verdi. 25 tane ok verdi. Mesela şunları da kazıp çok da güzel XP kasabiliriz ya. Vallahi billahi. XP olayını buradan da halledebiliriz artık. Ya acayip üzüldüm ya. Hepsi zombi olmuş. Hakikaten beni çok üzdü ya. Selamünaleyküm. Abi sizin normalleriniz altın olduğu zaman sizden daha iyi biliyorsunuz değil mi? Ah magma küp. O, biter mi? Şimdi magma küplere bir daha ölmemiz yok mu? Var. Magma küplere bu sefer okla gireceğim ama. Çok fazlalar lan bu sefer de. Oğlum özellikle mi bunu beklediniz ha? Sizi ben buradan doğru avlar mıyım? Bence avlarım. Ne diyorsunuz? Orada bir tane lav gezer de görüyorum. Hani havada düşmeden Abi niye vuramıyorum? Güzel, birini böldüm. Seni de böleyim. Hadi abi vuruyorum ama. O gidiyor oraya, görüyorum. Güzel. Acaba biz lavda gezerken de bu lav şeyler, magma küpler bize saldırır mı? Nereye atıyorum lan? Güzel. Ölün lan. Ölün lan şerefsizler. Ölün. Ufaklıklardan korkmuyorum o kadar da bu büyükler sıkıntı. Güzel. Sen de öl. Bak ta orada bir tane daha var. Oğlum bela mısınız ya? Ya bu bazalt deltasının olayı herhalde bu ya. Her yer magma küp. Selamünaleyküm. Şunu öldürmem lazım ama. Uuu, şuraya bakın. Şunu vurmam lazım. Seni vurmayayım yavrum. Çekil oradan. Allah! Ateş direnci iksiri. İç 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 iç. Oh. Çok kötü düştük gene. Ama çıkamıyorum buradan. Heh. Çıktım. Şunu kır. Oğlum bak. Oğlum bak git. Hepsi bana saldırıyor şu anda. Gel lan. Ateş direnci iksirim var oğlum. Senden mi korkacağım? Gel. İstediğin kadar dürt. Abi kusura bakma. Siz saldırmıyorsunuz değil mi şey olduğu zaman, size vurduğum zaman? Gelin lan. Gelin lan. Hatta sizi lavda öldüreceğim. Gelin lan. Gelin lan buraya. Gelin lan, size intikamımı alacağım. Gel lan buraya. Şerefsiz. Ne kadar vurabilirsin ki sen bana ha? Ha? Ne kadar vurabilirsin? Ne oldu? Ne oldu? Motor mu oldun ha? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Öl lan, öl lan, öl lan. Motor mu oldunuz lan? Öyle lavda yüzerim işte. Lavda yüzerim. Vay be, ateş direnci iksirini onlardan alabildiğimi bilmiyordum. Gel lan buraya. Öl. Piglinlerden ateş direnci iksiri alabildiğimizi bilmiyordum var ya. Beni o kadar mutlu etti ki ya. Lan. Olta yanımda değil mi benim? Nerede olta? Gel. Gel olta gel. Gel kanka gel. Gel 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 gel. Gel tatlım gel. Şunu bir bin. Binebiliyoruz mu? Aha bindim. Hadi bakalım gidiyoruz. Ama bu magma küpler bizi bunun üstünde de darlayacak değil mi? Üzdün. Evimizin yerini unutmayalım da. Şöyle F5 ile gitsek. Anam bu neden kıçını sağa sola sallaya sallaya gidiyor? Abo. Abi hiçbir şey yok ya. Bu bazalt deltasından çıkmamız lazım bizim. Güzel. Oo, gaz var orada. Bir de gazlarla uğraşmayalım. Ateş direnci iksirimizin de süresi bayağı bir azaldı. Bunlar karadan da gidiyor değil mi ya? Şöyle bir gidelim. Aha, bir şey bulduk. Evet. Sonunda bir şey bulduk. Ama burası galiba şey. Buradan çıkabiliyor musun sen? Çıkamıyorsun. Yok. Bunu ben şimdi bırakırsam burada mı kalacak? İn bakayım. Burada kal, tamam mı? Bir yere gitme. Olur mu?
Bakalım burada ne tehlikeler bizi karşılayacak. Şöyle tekrar FPS moda geçeyim. Ha, ateş direnci iksirimiz de bitti bu arada. Dikkat etmemiz gerekecek. Kılıcı çek. Aha şunlar var. Evet işte bak bulduk. Orası normal kale değil. Orası burç kalıntısı. Bizim normal kaleye ihtiyacımız var ya Blaze için. Evde şurada. Lan geri nasıl döneceğiz biz? Bizim eğerli çocuğu orada. Eğer de yok başka üstümüzde. Bizim çocuk buralarda takılsa bari. He? Takılır mısın? Sana isim vermem lazım değil mi silinmen için? Abi, tabii öyle bir lüksüm de yok şu anda. Bak bu da üzdü. Ben normal kale arıyorum, burç kalıntısı buluyorum. Burç kalıntısı arasam normal kale bulurum. Burada tabii bir de şeyler de vardır şimdi. Domuzlar da vardır. Mantar varsa bir tane yerden mantar alalım. Aha. Kesin domuz var burada ya. Aha mantar buldum. Ver abi mantarı. Nerede mantar? Şu okun yerine koy. Güzel. Elimde mantarla gideceğim. Mantar elimdeyken de saldırıyor herhalde değil mi ya? Öyle bir şey yok yani. Kurtuluş yok. Ha burada piglinler var. Güzel. Ne yapıyorsunuz abi? Abi biraz sizle de ticaret yapsak nasıl olur? Ufaklık. Ufaklık sen git. Bak ufaklık aldı. Ufaklık aldı kaçacak. Atsanız abi hadi. Ne veriyorsunuz? Deri verdi. Başka? Başka yok mu? Neyse sizin burada ufaklık var, o altınları çalıyor. Oo, burç kalıntısı. Buranın koordinatları neymiş? 87'ye eksi 350. Bunun ben bir şöyle F2 yapsam. Hop ekran görüntüsünü aldık. Güzel. Güzel. Burayı keşfettiğimiz iyi oldu ya. Buradan karşıya bir yol çeksem. Aynen aynen. Buradan karşıya bir yol çekelim. Altın olduğu sürece bu içindeki piglinler de bana vurmaz değil mi ya? Güzel. Güzel. Bunu da koyduk mu? Yukarıya mı çıksam? Hadi yukarı çıkalım. Daha korunaklı çıkarız en azından. Lan düşme. Yeni tarifler açıldı. Hey gidi günler. Şöyle bir zıplaya zıplaya çıkacağım. Bizim normal... Allah! Öldük mü? Öleceğiz mi? Aha yanımdan aktı gitti. Böyle bir baht var mı be? Şansımız dönüyor mu ne? Şans mı dönüyor ne? Vallahi yandım dedim. Yanmamışım. Şuradan atla. Şuradan içeri gir. Direkt bizim yolun kenarından gidiyor.
Selamünaleyküm. Vallahi bir yere geldik. Bunun daha da yükseği var. Şöyle bir gidelim. Benim kırdığım lav burası herhalde. Aynen burası burç kalıntısı işte dediğim gibi. Küçük bir yermiş. Çok da bir şey yokmuş. Ha, normal kale lazım bize ya. Blaze lazım abi. Bizim köylüler yalan oldu. Motor oldu köylüler ya. Bunları kırınca saldırmazlar değil mi bana? Hani adamların evini kırıyoruz diye ama. Yok ya, saldırmıyorlar herhalde ya. Biraz belki de blok çekip yol çekeriz buraya. Aa, burası direkt tepesi. Hiçbir şey yok burada. Bir tane yavru burada koşturuyor. Yavrum ne yapıyorsun? Oo. Fena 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 fena. Şurada Ruhkum Vadisi var. Burayı bilerek çıktım. Hani uzaktan doğru belki bir kale buluruz diye ama çok zor. Şimdi burayı bugün yağmalamayacağım. Çünkü onlarla savaşabilecek gücüm olduğunu düşünmüyorum şu anda. Burası kale mi lan? Yok. Ve orada yolu da kaybettik ama hadi buluruz ya. Elbet buluruz yani. Yol çekmek lazım bu arada. Bir sürü blok toplayıp yol çekeyim ben. Buraya. Bayağı keşif fena olmadı ama işte yani işte üzüldü ya. Üzüldüm vallahi. Ben birazcık daha kale male arayayım. Yani köylülerimi çünkü kurtarmak istiyorum. Yapacak bir şey yok şu anda. Burada anca altındır, odur budur. Onlar falan çıkıyor bildiğim kadarıyla. Çok da bir işimize yarayacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun diyelim ki çok büyük şanssız bir bölüm. Zaten Minecraft'ta şanssızlık hiçbir zaman peşimizi bırakmıyor bizim. Diğer oyunlarda, diğer oyun dediğim bir Seven Days to Die'miz var ama yeni oyunlarda geliyor. Şu anda hafiften onların planları içerisindeyim. Yeni oyunlarda geliyor. İnşallah oralarda da şanssızlık devam etmez. Seven Days to Die'da çok şanslıyız bu arada. Evet, bu kadar olsun. Beğenmeyi unutmayın. Butona basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bunları hatırlatmak gerekiyor biliyorsunuz. YouTube Creator Academy onu diyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.